Bi Haber kanalından herkese merhaba. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından imzalanan kararnameyle, Rus şirketlerine, dost olmayan ülkelerdeki şirketlere borçlarını ruble cinsinden ödemelerine izin verildi. Kararnameye göre, dost olmayan ülkelerin belirlenmesi için de hükümete iki gün süre tanındı. Yaptırımlar savaş ilanına benziyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yaptığı son açıklamada, Ukrayna'da her şey planlandığı gibi gidiyor, derken, yaptırımlar savaş ilanına benziyor, diye konuştu. Putin, Ukrayna'daki askeri altyapıyı yok etme çalışmalarının neredeyse tamamlandığını bildirirken, Rusya'da sıkıyönetim veya olağanüstü hal uygulama planları olmadığını söyledi. Sivillerin çıkması için geçici ateşkes. Rusya Savunma Bakanlığı, Moskova saatiyle on sıfır sıfır itibarıyla Mariupol ve Volnovaha'dan sivillerin çıkması amacıyla geçici ateşkes uygulayacaklarını duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Mariupol ve Volnovaha'dan sivillerin çıkması için insani koridorların açıldığı belirtildi. Söz konusu koridorların Ukrayna tarafı ile anlaşma ile açıldığına işaret edilen açıklamada, Moskova saatiyle on sıfır sıfır itibarıyla Mariupol ve Volnovaha'dan sivillerin çıkması amacıyla geçici ateşkes uygulanacaktır, ifadesine yer verildi. Rusya'nın R I A Haber Ajansı'nın şehir yetkililerinin aktardığına göre, sivillerin Ukrayna'nın Mariupol kentinden Moskova saatiyle on iki sıfır sıfır ila on yedi sıfır sıfır saatleri arasında ayrılmalarına izin verileceğini söyledi. Rusya, erken saatlerde Ukrayna'nın güneyindeki Azak Denizi liman kentini kuşatan birliklerinin ateş etmeyi durduracağını ve sivillerin geçişine izin vereceğini söyledi. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.